Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah. İnnehu ve gafurur rahim. Ve sittetun limulhak dahrace. Ve yuqalu li hazihi sitteti el mulhak bir rubaiye. İlâ ahirihi. Ve sittetun altı tanesi. Şimdi bizim otuz beş tane babımız vardı. O otuz beş tane babtan altı tanesi diye zikrediyorum. Şimdiye kadar kısa bir şekilde özetleyelim. Demiştik ki altı tane sülasi mücerretler için var. on iki tane mezitler için var. Bunları üç nev'iye bölmüştük. Birinci nev'ide üç bab, ikinci nev'ide beş bab, üçüncü nev'ide ise dört bab var. on ikiye ulaşmıştık. Bir tane de rubai için olduğunu söylemiştik. Ve altı tane daha var şimdi. Bugünkü dersimizde itibariyle, itibariyle altı tane daha olduğunu zikrediyoruz. Yani bir kısım daha yapıyoruz, bir taksimat daha yapıyoruz. Ve o taksim ettiğimizin o kısmın içine altı tanesini de ekliyoruz. Bu altı tanesi ne içindir? Limulhaki dahrace. Dahraceye ilhak edilenler içindir. Yani eklenenler içindir. Şimdi biz bunu ne yapıyoruz? Bu altı tanesini dahraceye ekliyoruz. Şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Neden dahraceye ekliyoruz? Onun sebebini izah edelim. Çünkü bunların asılları üç harf üzerine olduğu için. Eğer üç harfli ise asılları, bizler neden sülasi mücerretler yahut da mezitlere eklemiyoruz? Şöyle izah edebiliriz. Sülasi mücerretleri niçin ilave etmiyoruz? Sebebi ise şudur. Aslı üç harfli ama bir harf kendisine ziyade edilmiş. Göreceksiniz fev'alede burada da olduğu gibi. E o zaman sülasi mezit olması lazım gerekiyordu. Tamam, mücerret ile mezit olacaktı. Aslı üç harfli olduğu için. Burada ise sülasi mezit kısmına da girmiyor. Sebebi ise şudur. Çünkü bunların çekimleri dahrace gibi yapıldığı için. Toparlamak lazım gerekirse bu kelimelerin asılları üç harflidir. Lakin çekimleri aynı dahrace gibi yapıldığı için ne yapmaktayızdır? Bunu dahrace ilhak ediyoruz. Buna tam tamına altı tanedir. Sebebi ise budur. Ve yukalu ve deniliyor ki, ama kime deniliyor? Lihazihi sitteti, bu altı tanesine şunu diyoruz. El mulhaku bir rubaiye, rubailere ilhak edilenler diyoruz. Yani rubailere eklenenler diye izah ediyoruz.
Şimdi altı tane bab göreceğiz inşallah Teala. Bu altı tane babımızda el mulhaku bir rubaidir. El babul evvelu, birinci babımız. Minha, o altı tanesinden ya da o otuz beş tanesinden diyebiliriz. Ama altı daha da yakın olduğu için daha da hoştur. O altı tanesinden birinci babımız fev'ale yufev'ilu fev'alete ve fi'alen şeklinde gelmektedir. Fev'ale baktığımızda f, ayın ve lam. Bu bizim veznimizdir. F, A, L. Bakın üç harfli. Ama ve lakin fa el fiil ile ayn el fiil arasında bir vav ziyade ediliyor. Normalde sülasi mezit olması lazım gerekiyordu. Ama çekimi aynı dahrace yudahricu dahracete ve dihracen şeklinde olduğu için ne yapıyoruz? Bu dahrace ilhak ediyoruz. Bilhassa mastarları aynı olduğu için. Dahrace ile bunların mastarlarında ittihat söz konusu olduğu için. Bir olduğu için. Bu sebepten dolayıdır. Mesela ekrem yükrumu ikramen şeklinde değil mi mastarı? İkramen şeklinde geliyor mu? Yani ifalen şeklinde gelmiş mi? Hayır, gelmemiş. Benzerlik söz konusu değil. Bu sebepten dolayı da ne yapmışızdır? Bunları ne dahrace yapmışızdır ne de ekreme babı yapmışızdır ne de nasara yensuru babı yapmışızdır. Direkt bunlara kendine ait bir taksimat söz konusu, söz konusu ettik. Yani müellifimiz bunu bunlara özel bir kısım verdi ve bu kısma ise el mulhaku ve rubai diye ismi isim koydu bunlara. Bu şekilde vuku bulmuştur. Mevzunuhu, bizim veznimizin karşılığı ise nedir? Havkale, zayıf düştü manasındadır. Yuhavkilu havkaleten ve hikalen şeklinde gelmektedir. Bizim aslımız ne? Hakale şeklinde geliyor. Fa'el fiille aynı fiil arasında bir vav ziyade ettik ve havkale şekline ulaştık. Aynı dahrace gibi. Bakın dahrace, yudahracu, dahraceten ve dihracen şeklinde. Ama niye dahrace değil? Çünkü aslı dört harfli değil. Bunların hepsi aslı üzerine değil. Zaten birazdan okuyacağız. Ve alametuhu, bu babın alameti nedir? En yekune olmasıdır. Kimin olmasıdır? Madihi, fiili mazisinin ne üzerine olmasıdır? Ala erbaati ahrufi, tam tamına dört harf üzerine olmasıdır. Bu babın alameti fiili mazisinin dört harf üzerine olmasıdır. Ama bir ziyadeti, ziyade ile beraber. Ama neyin ziyadesi? El vavi. Vav harfinin ziyadesiyle beraber. Ama o vav harfini nereye ziyade ediyoruz? Beynel fa'i vel ayni. Fa el fiile ayn el fiil arasına vav harfinin ziyadesiyle fiili mazimizin dört harf üzerinde olmasıdır bu babın alameti.
Yani bizim fiili mazimiz dört harf üzerine olması lazım gerekiyor. Ama bir şartımız var. O şartımız ise şudur. Fa'el fiil ile aynel fiil arasına vav'un ziyadesiyle olması lazım gerekiyor. Ve binauhu, bu babın binası, inşası ne içindir? Lillazimi, lazım içindir. Fakat, sadece. Bu da fakatı parantez içine alalım. Buraya galiben yazalım. Hatta şu sağ tarafa yazayım şu şekilde. Galiben diye inşallah Teala eklemesini yapalım. Genellikle. Şurada galiben genellikle. Genellikle lazım içindir. Fakat dediğimizde şu mana ortaya çıkmış oluyor. Bu babtan gelen bütün fiiller lazım fiil için olması lazım gerektiği öne sürülüyor. Ama ve lakin sadece lazım için değildir ki müteaddi için kullanımlarda söz konusu olmuştur. Bu sebepten dolayı burada galibeni ekliyoruz inşallah. Dedik ki ve binauhu, bu babın binası ve lazımı galiben genellikle lazım fiiller içindir. Nahvu örnek. Havkale Zeydun. Şimdi lazım üzerinden gitti ya, onun için sadece sadece lazıma örnek getiriyor. Havkale zayıf oldu, yaşlandı manasına, zayıf oldu, yaşlandı manaları vardır. Zeydun, Zeyd. Havkale fiili mazi, Zeydun ise onun failidir. Şimdi bu babımızda, bu kısmımızda ne yaptık daha doğrusu bu dersimizde? Dahraca kelimesine ilhak olanlarla başladık. Onlara başladık. Bunlar tam tamına altı tane babtır. Bizler bunlara neden dahraca ilhak edildiğini söyledik? Çünkü asılları üç harfli olduğu için. Asılları üç harfli ise sülasi kısmına girmesi lazım gerekiyordu. Ama bunların çekimleri dahraca gibi yapıldığı için bilhassa mastarları, yani dahrecenin mastar, mastarıyla buradaki kelimelerin mastarları aynı olduğu için şu şekilde yapıyorduk. Dahrace yudahracu dahraceten ve dihracen şeklinde. Bakın dahraceten ve dihracen diyoruz. Burada havkaleye bakıyoruz. Mastarlarına bakıyoruz. Havkale yuhavkilu havkaleten ve hiqalen. Yani dahrace kelimesinin mastarıyla bu kelimelerin mastarları ittihat etmiştir. Bir olmuştur. E o zaman niye dahrace altına bunları inşa etmiyoruz da bilhassa kendine ait bir kısım açıyoruz? Çünkü asılları üç harfli olduğu için. Yani şöyle var. Üç harfli olması lazım gerekiyor. Şartlar vuku bulmuyor. Dört harfli olması lazım gerekiyor. Şartlar vuku bulmuyor. Araya bir grup daha açıyor müellifimiz ve diyor ki el mulhak ve rubai diyor. Rubailere ilhak edilenler olduğunu söylüyor. Ve diyor ki asılları üçtür.
Ama ve lakin mastarları ise dörtlülerle ittihat etmiştir. Bu sebepten dolayı tam araya bir kısım açıp bunlara da el mulhaku bir rubaiyi diyor. Buna dair örnek getiriyor. Havkala yuhavkilu havkalete ve hikalen şeklinde. Buradaki ziyade edilen harf ise vav harfimizdir. Fa'el fiille aynel fiilin arasına bir vav'ı ne yapıyoruz? Ziyade ediyoruz. Bir sonraki babımızda, yani bir sonraki dersimizde göreceğiz inşallah Teala. Orada ise y harfini ilhak edeceğiz. Sonra vav harfini aynel fiil, lamel fiil arasında yapacağız. Ondan sonra bu şekilde yavaş yavaş inşallah Teala ilerleyeceğiz. Ve burada ise şu düzeltmesini yapıyoruz. Lillazimi fakat geçmiştir. Fakat demiyoruz. Oraya inşallah Teala galiben diyoruz genellikle. Çünkü bu babtan gelen fiillere baktığımızda yani alimlerimiz araştırmış ve görmüşlerdir ki, görmüşlerdir ki sadece lazım için değildir. Sadece lazım için değilse mana itibariyle o zaman deriz ki lillazimi galiben şeklinde kullanırız. Bazı nushalarda galiben geçer, bazı nushalarda fakat geçer, bazı nushalarda ise açık bırakmışlar ve binahu lillazim yazmışlar. Başka bir şey yazmamışlar. Bizler de buraya diyoruz ki lillazimi galiben şeklinde izahını yapıyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.